Arkadaşlar, hepiniz kanala hoş geldiniz. Görüşürüz abim. Şimdi birkaç bir konu var. Onu konuşmam lazım. Çünkü çok gerildim. Abi, dün mü? Ondan önceki gün mü ne? Tamam mı? <clears throat> Bu arada da işten yeni çıktım ha. Bak, eve gidiyorum. Hala çok sinirliyim. Yani bu konuya çok sinirliyim. Abi, iki tane genç. Bak, muhabbet bu. İki tane genç. Birisi kız, birisi oğlan. Daha böyle gençler yani. Yani böyle daha sevgili zamanı. Abi, bunlar şimdi durakta oturuyor. Fark etmiyor nerede oturduğu. Deyyus karının birisi çıkıyor. Vay, siz sevişiyorsunuz. Yok, siz öpüşüyorsunuz. Gibi gibi şeyler, söylemlerde bulunuyor. Sonra hırsını alamıyor. Dönüyor, diyor ki ne? Benim sizin gibi insanları ahlakım kaldırmıyor. Efendime söyleyeyim, psikolojim bozuluyor. Bilmem ne oluyor. Tamam da kardeşim. Senin psikolojin kaldırmayabilir. Doğru mu? Doğru. He. Ne bileyim. Yani seni şey yapmıyor olabilir. Ama insanlara biraz saygı duyun. Adam orada sevişiyor mu? Rahatsız mı oluyorsun? Kafanı çevir öbür tarafa. Doğru mu? Ya da ne bileyim, çok rahatsız oldun. Kalk git diğer durağa kadar yürü. Ya da ne bileyim, 10 metre ileri yürü. Madem çok rahatsız oluyorsun. Kalkıyorsun insanların içinde. Bunlar sevişiyorlar, bunlar öpüştüler, bunlar zina yaptılar falan filan. Gerek yok. Gerek yok. Ya şimdi ben o oğlanın yerinde olsaydım şahsen, bak çok ciddiyim. Keşke de olsaymışım. Polisi arardım. Bak, arardım yani polisi. Derdim ki memur bey, ben bu hanımefendiden şikayetçiyim. Kız arkadaşımın yanında beni rencide etti. İnsanlara beni kötü örnek gösterdi. Rahatsız etti benim. Şikayetçiyim. Şikayetimden de vazgeçmiyorum. Mahkeme açardım buna. Açardım bir dava. Gitsin gelsin. Hiç uğraşma. Lan sana ne dayı, sana ne? Sene olmuş 2023. Cumhuriyetimizin 100. yılına girdik. Sana ne yani millet sevişiyor, bilmem ne yapıyor. Ona bakarsan, madem bu kadar rahatsız oluyorsun. Abi, şurada 4 saatlik yol var Hollanda'da. Adam 45 yaşında. Diğer adam da 44 yaşında. İki adam bıyıklı bir de evleniyor. Ona niye gıkın çıkmıyor? He? Madem kızla erkeğin sevişmesini miden kaldırmıyor da iki erkeğin evlenmesine ne diyeceksin? Mesela benim burada Nachbarım var, komşum. Adam şey, kız, iki tane kız sevişiyorlar. Lezbiyenlermiş. Ne yapacaksın? Hadi gel bu Almanya'da mesela git de ki ne? Kardeşim, sen çok yanlış yapıyorsun. Sen benim işte psikolojimi bozuyorsun de bakayım. Polisi bir arasınlar bakayım. Sana ne yapıyor polis burada? Adamların hakkı var, hakkı. Laik ülkede yaşıyorsun, laik. He, yaşadığın ülkenin hakkını ver. Şeriat ülkeyi çok seviyorsan Afganistan'a gideceksin. Efendime söyleyeyim, İran'a gideceksin. Ha.
Saçının bir ucu gözüksün bakayım ne yapıyorlar seni. Bakayım Türkiye'ye bir daha dört gözle arıyor mu aramıyor mu? Haydi bakalım. Yani diyeceklerim bunlar. Allah bunların belasını versin. Lanet olsun bunlara. Bunlar var ya bunlar. Yezid soyu, Yezid, Yezid. Bunların hepsi Yezid'den kalma torunları bunlar. Allah bunları canını almıyor kurtulalım. Ya her gün var ya memleketimin adına utanıyorum bunların yüzünden ya. Eskiden çok kaliteli vatandaşlarımız vardı. Çok böyle var ya değerli, birbirinden güzel, aydın kişiler vardı. Abi bunlar baktı bunlar çoğaldı. Lanet olsun dedi. Kimisi kalktı gitti Kanada'ya. Kimisi Amerika'da. Kimisi efendime söyleyeyim Avrupa'nın dört köşesine dağılmışlar. Yani bunlar yüzünden var ya ülkeyi terk ediyorlar ya. Lanet olsun bunlara ya. Ben her gün küfür etmekten, tamam mı? Efendime söyleyeyim beddua etmekten bıktım bıktım. Bıktım. Yoruldum. Lanet olsun. Sen de gaza bas Allah aşkına ya. Öyle arkadaşlar. Bir dahaki konuda gene tartışırız. Şimdi yoldayım. Tamam mı? Bakacağız. Yani kendinize iyi bakın. Tamam mı? Hadi görüşürüz hadi.